İstanbul Bahçelievler'de üst geçide asılan bir pankart gelip geçenin ilgi odağı oldu. Fotoğraflı pankart hazırlayanın iddiasına göre vatandaşı bir dolandırıcıya karşı uyarıyordu. Görenler şaşırdı haliyle. Ardından da devreye telefonlar girdi. İşte o ilginç an.
Dolandırıcıymış.
Kimse gördüğüne inanamadı. Kimi gülüp geçti, kimi telefonuna sarılıp fotoğrafını çekti.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bahçeli Evler'de görenin durup bir daha baktığı pankartı kim astı bilinmiyor. Fotoğraflı isimli pankart dikkat çekiyor ve iddiasına göre bir dolandırıcıya karşı vatandaşı uyarıyordu.
Ben tanımıyorum. Dolandırıcıymış.
Gelip geçenler kayıtsız kalamadı uyarıya.
Gördüm, şimdi gördüm ben de. Alacağı vardı, alamadı herhalde, böyle bir şey yaptı.
Kimi şaştı kaldı, kimi de telefonuna sarılıp fotoğrafını çekti.
Vallahi ilginç. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Kimin fikriydi, iddia doğru muydu? Bu sorular yanıt bulamadı ama ilginç tepkiden geriye işte bu görüntüler kaldı.